Biraz Türkiye'de konjonktür hazretleri geçerlidir. Bak bu lafı unutma. Konjonktür hazretleri geçerlidir. Bak 2 ay önce hava neydi, şimdi hava ne? Değil mi? Konjonktür hazretleri geçerlidir. O konjonktürde belirleyen zaman zaman güçlü insanlar vardır. Mesela burada Devlet Bahçeli belirleyici oldu. Geçmişte başkaları belirleyici oldu. Benim de mesela bu memlekette bayağı rüzgar yarattığım dönemler olmuştur. Olumlu, olumsuz. Bazı insanlar konjonktüre uyarlar. Bazıları konjonktürü yaratırlar. Tamam. Şimdi güzel bir konjonktür yaratıldı. Burada da baş müsebbip Devlet Bahçeli'dir. Olumlu anlamda. Şimdi aslında ben bunu daha önce bir sorduydum. TBMM Başkanı Bülent Arınç'a da sormuştum. Türkiye'de Kürtçenin konuşulmasına karşı bir yasa yok. Böyle bir şey yok. Vakti zamanında ben Kürtçe şarkı söyleyeceğim dediğinde de Ahmet Kaya yoktu. O yasa 12 Eylül'de kondu. Özal rahmetli kaldırdı. Kürtçe şarkı serbest, Kürtçe film serbest. Ama fiilen yasaklar var. Bazen bir şey hukuken vardır, fiilen yoktur. Mesela kağıt üzerinde hepimiz eşit yurttaşız. Hukuken eşit yurttaşız. Fiilen değil. Bazıları daha eşit. Değil mi? Yani Türkiye'de zengin fakir arasında da ikisi de eşit yurttaş mı? Yani <laughs> zenginlerin işi daha çabuk olur. Falan ya da farklı şeyler. Burada Cevdet Bey Kürt. Cevdet Bey de Kürtçeyi 7 yaşında öğrenmiş. ODTÜ'de okumuş, başarılı. Tayyip Bey de onu özellikle Cumhurbaşkanı yardımcısı yaptı. Vice President İngilizce. Yani hukuken görüntüde 2 numaralı adam. Ha, Türkiye'nin en güçlü ikinci adamı Cevdet Yılmaz mı? Değil. Ama hukuken Tayyip Erdoğan'dan sonra ikinci adam Cevdet Yılmaz. Ayşegül Doğan eski, çok eski Kürt politikacı Orhan Doğan'ın kızı. Orhan Doğan, Google'a Orhan Doğan 32. gün yazın. Babası rahmetli Orhan Doğan eski videoları çıkacak. 32. günde Alparslan Türkeş'le tartıştı. Hüsamettin Cindoruk'la tartıştı. Bunlar, bilgiyi vereyim. Ayşegül'ün babası Orhan Doğan 91'de meclise girdiler. Leyla Zana, Orhan Doğan. Yine aynı hareket. Kimin içinden girdi? CHP içinden girdi. SHP o zaman. O zaman Leyla Zana Kürtçe yemin etmeye kalktı. Bir şey yoktu aslında. O dönem konjonktür tabii farklı. Daha 12 Eylül izleri, faşizan bir atmosfer. Abi kadını anasından emdiği sütü burnundan getirdiler. O görüntüler var diyordu. 10 kere çağırılıyor. Bir şey diyor, bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. O da tabii biraz böyle sarı kırmızı yeşil takmış falan. Böyle bir şey de var. Deliriyorlar. Bağıranlar, kürsü yurduklanlar, hava. Şimdi aynaları Devlet Bahçeli'nin girişini falan alkışlayanlar var onların için. <laughs> Neyse. O günden sonra Ne oldu? Fiili bir durum oldu. Konuştuğu Kürtçe'ye de anlaşılamayan bir dilde konuştu diye yazıldı. Tabi bunlar Kürt yurttaşlarımız çok alındı. Anlaşılamayan bir dil. Halbuki mecliste Bill Clinton geldi, İngilizce konuştu. Clinton meclise geldi, Amerikan başkanı İngilizce konuştu. Zamanında başka ülkelerden geldiler, ana dillerinde konuştular. Bunlar konuşulabilir. Ha alır tamamen Kürtçe konuşursa zaten diğerleri anlamaz. Sembolik bir Kürtçe konuşursun, Türkçe'ye geçersin. Değil mi? Burada daha önce hep bu sorunlar oldu. Kapatırım bilmem ne. Şimdi Celal Adan orada. Celal Adan Milliyetçi Hareket Partili. 80 öncesinin sıkı ülkücülerinden. 80 sonrası hapis yattı epey. DİSK Başkanı Kemal Türkler'in öldürülmesi davasından. Tahmin ediyorum, bildiğim kadar ya 11 sene ya da 7,5-8 sene tam bilmiyorum hapis yattı. Celal Adan çıktı sonra. Ticarete atıldı. MHP'den ayrıldı, Doğru Yol Partisi'ne girdi. Tansu Çiller'in Doğru Yol Partisi İstanbul İl Başkanıydı. Sonra MHP'ye döndü. Çok eski bir ülkücü. İşte Celal Adan. Gösterin.
Evet.
Celal Bey'e ben dün tweet attım. Bravo Celal Adan, bravo CHP diye. Ayşegül Doğan çok zekice bir şey yapıyor. Babası da çok zekiydi. Bak, Ayşegül Doğan'ın babası çok zekiydi. Orada militanca gelse, hatta hayır, yani İngilizce, Kürtçe bilmediğim için özür dilerim. Kürtçe konuşmaya başlasa belki tepki olacak.